Her gün bir yenisi ortaya çıkan sosyal medya uygulamalarında bu haftanın yıldızı ise Clubhouse ismindeki uygulama. Henüz sadece iPhone yani Apple kullanıcılarının dahil olabildiği bu uygulama son günlerde artan popülaritesi sayesinde bir milyar dolarlık değere sahip olduğu açıklandı. Gelin Clubhouse hakkında biraz konuşalım. Merhaba, Web Makinası'nın ikinci sezonuna hoş geldiniz. Ben Oytun Yalçın, yirmi üç yıldır web sitesi yapıyor, müşterilerime dijital ve bilgi teknolojileri konusunda hizmetler sağlıyorum. Twitter ya da Instagram kullanıyorsanız son günlerde her fenomenin ağzından Clubhouse'u duymuş olmalısınız. Facebook, Twitter ve Instagram gibi diğer sosyal medya uygulamalarının aksine Clubhouse'da sadece sesli paylaşım yapabiliyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda kullanıcı gizliliği sözleşmesiyle gündeme gelen WhatsApp'tan sıkılan insanlar zaten başka sosyal ağları merak ediyordu. Ancak WhatsApp'tan çıkıp hemen Clubhouse'a girmeyi düşünüyorsanız orada biraz bekleyin. Çünkü Clubhouse'a herkes üye olamıyor. Çünkü Clubhouse davetiye sistemiyle çalışıyor. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram'daki gibi görsel, video ve yazılı iletişime izin vermeyen Clubhouse henüz sadece iPhone kullanıcılarına hizmet veriyor. Yani Android telefonunuz varsa biraz daha bekleyeceksiniz. Clubhouse'a üye olabilirseniz konuşmaya başlamak için bir oda açmanız gerekiyor. İnsanları odanıza davet edebilir ve isteyenlere konuşma yetkisi verebilirsiniz. Ayrıca başka odalara dinleyici olarak da katılabiliyorsunuz. Konuşmak istediğinizde el kaldırıp konuşma izni istiyorsunuz. Eğer operatörler size izin verirse konuşabiliyorsunuz da. Bu arada Android kullanıyorsanız çok da üzülmeyin. Çünkü Clubhouse'un sahibi olan şirket yakın zamanda Android uygulamasının da çıkacağını söylemiş. Evet, web ve teknoloji dünyasında olan biten haberlerden kısa kısa bahsettiğim kanalımda bu videonun da sonuna geldik. Siz Clubhouse kullanıyor musunuz? Peki davetiye kodu aldınız mı? Kaç arkadaşınız Clubhouse'da? Düşüncelerinizi aşağıda yorumlara bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Wow, wow, wow. Henüz, henüz sadece Apple kullan ve bu uygulama ve bu uygulamanın son ve ve bu uygulamanın son günlerde artan popülaritesi sayesinde Club Clubhouse'da sadece sesli Clubhouse'da sadece Clubhouse'da sadece.